Merhaba arkadaşlar. Ben bu ilk videoda size Mabetsiz Şehir'den Melek'siz Şehir'e Ankara'nın dönüşümü konusunda bir sunum yapacağım. Mabetsiz şehir kavramı bildiğiniz gibi Osman Yüksel Serdengeçti'nin yazılarından birinin ve daha sonra da kitaplaştırılan yazılarından bir kitabının adı. Mabetsiz Şehir'de Osman Yüksel Serdengeçti, Cumhuriyet rejiminin kuruluşundan itibaren İslam'ı baskı altına alındığını, hatta onu silmeye çalıştığını ağır bir eleştirel dille, argoya kaçan bir dille de anlatır. Yüksel Serdengeçti 1944'te de hapis yatmıştır. Bir aksiyon adamıdır. İyi bir fikir adamından çok inanmış bir aksiyon adamıdır. Zaten o devirdeki muhalefet yapan insanların da temel özelliği çok aktif olmaları, inançlarını, düşüncelerini çok samimi şekilde savunmalarıydı. İşte Osman Yüksel Serdengeçti 1944 Türkçülük davası dediğimiz bugün davada Nihal Atsız'la birlikte hapiste yatmıştır. Mabetsiz şehir kavramı temel olarak Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren inşa edilen başkentin yeni inşa edilen alanlarında hiçbir cami yapılmadığından hareketle işte İslam'ın baskılandığını, inançsızlığın topluma sosyal maliyetinin neler olduğunu anlatmaya çalışır ve eleştirir. Ve İsmet İnönü yönetimine de ağır eleştiriler getirir. Osman Yüksel Serdengeçti İslamcı kesimin sembol isimlerinden biridir. Kitapların isimleri de sanki bugünkü siyasal iktidarın, siyasal İslamcı iktidarın iç ve dış politikadaki ana eksenini belirten başlıklardır. Mabetsiz şehir, bir millet neden ağlar, bir nesli nasıl mahvettiler, Ayasofya davası, Akdeniz hilalindir, Türklüğün perişan hali gibi kitap isimleri bugün iç ve dış politikamızın ana başlıkları haline gelmiştir. Cumhuriyet tarihine cami açısından bakılacak olursa özellikle Ankara'ya, işte Ankara'nın Yenişehir'inde hiç cami inşa edilmemiş. Ta 1959'da açılan Maltepe Camii'ne kadar. Maltepe Camii Menderes döneminde açıldı. Açıldıktan bir sene sonra da 27 Mayıs darbesi oldu ve Menderes o elim akıbete uğradı. Osman Yüksel Serdengeçti.
O kadar aksiyon adamıdır ki her yazısından sonra mutlaka tutuklanıyor. Öyle ki kendisi de alışmış cezaevine. Cezaevine girerken açılın kapılar Osman geliyor diye de nara attığı söylenir. Ankara'nın ikinci büyük camii ve ilk defa resmi kaynak aktarılan camisi Kocatepe Camii'dir. 1967'de başlanmasına rağmen 1987'de ancak tamamlanmıştır. Açılışında Turgut Özal yapmıştır. Asıl emeği bitmesinde emeği Kenan Evren'in olmasına rağmen Turgut Özal yapmıştır. 90'lı, 80'li, 90'lı yıllarda siyasal İslam rejime karşı ciddi bir eleştiri yöneltti ve bu eleştiride bir entelektüel seviye de kazanmıştı. Dindar kesimde beklenti işte Müslümanlar iktidar olduğunda Türkiye'de bir adalet olacak. Bildiğiniz gibi adalet İslam düşüncesinde çok en temel kavramdır. Yani özgürlük kavramı hiç yokken adalet kavramı her konuda çok ciddi kullanılan bir kavramdır. İşte bu adaletin bütün ayrımları, ayrımcılıkları engelleyeceğini, hem etnik hem dini ayrımcılıkları yok edeceğini, gerçek bir toplumsal huzur ve barış geleceğini umut ediyorduk. Neticede İslamcılar 2002'de iktidara geldiler. İşte artık güçlünün hukuku değil, haklının hukukunun kuvvetli olduğu bir düzene geçileceği zannı vardı. Zaten yasaklar, yoksulluk, yolsuzluk gibi temel hedeflerde İslamcı hükümetin ilkeleriydi. Fakat ne zaman ki İslamcı hükümet üzerinde müesses nizamın vesayeti 2010 referandumuyla kalktı, siyasal İslam'ın içinde adalet, adalet diye bağıran bir otoriterlik fırladı. Fakat bu otoriterliğin tabii fikri geçmişi de var işte. Kinini unutmayacaksın. Düşmanım sen bana lazımsın gibi kavramlar, düşmanlık üzerinden bir aksiyon inşa etme hedefi. İktidarda dindar ve kindar bir nesil yetiştirme. Yani hem dindar olacak, hem kindar olacak, hem Müslüman olacak. Müslümanlık affetmek üzerine, tevbe etmek üzerine kurulmuş bir din. Dindar ve kindar nesil İmam Hatip liselerinden yetişiyordu. Ve bu neslin etkili olabilmesi için istihdam alanları lazımdı. İşte üniversite sınavlarındaki İmam Hatiplilere getirilen engeller kaldırıldı derken o da yetmedi. Bunlara etkili bir istihdam alanı, siyasi propagandist olabilecekleri istihdam alanları açılması düşüncesiyle de her yerden pıtrak gibi, mantar gibi camiler bitti. Cumhuriyet'in simgesi olan Çankaya Köşkü'nde ne zaman yapıldığı bilinmemekle birlikte küçük bir cami vardı. Hatta ona siyasi bir mana verilmemesi için de muhafız alayının erleri için yapılmış bir mescit, Muhafız Alayı Camii deniyordu. Ara sıra da Çankaya'daki Cumhurbaşkanları orada namaz kılardı. İşte en bilineni Turgut Özal, sonra Süleyman Demirel orada namaz kıldılar. Fakat işte yeni İslamcı iktidarın döneminde Çankaya Köşkü de değiştirildi. Aksaray dediğimiz ya da Külliye denen neyse o yeni saray yapıldı. Yeni sarayda da yolun kenarına büyükçe işte Osmanlı mimarisiyle, kopyala yapıştır bir mimariyle bir millet camii yapıldı. Görünür oldu cami. Yani sarayın camisi de var. Sonra Gençlik Parkı'nın karşısına kocaman bir cami yapıldı. Havaalanından itibaren şehre gelen yolun kenarına irili ufaklı tepelere camiler yapıldı. İşte Kuzey Ankara kenti denen yere oraya bir külliye inşaatı yapıldı. Şimdi İlahiyat Fakültesi oldu herhalde. Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nin.
Siyasal İslamcıların partilerin adına teorik olarak hep adalet ve hukuk yansımıştır. Çünkü en çok bunlardan şikayet ediyorlardı işte. Milli nizam en başta, sonra milli selamet, sonra refah, sonra fazilet, sonra saadet, sonra adalet ve kalkınma gibi. AK Parti, AKP iktidarı hayırsever dindarları hayırlara teşvik etti. Bunlardan birisi de İpek ailesiydi. Milli Eğitim Bakanları Melek İpek'ten sık sık okul isterlerdi. O da okul yapardı. Her okul açılışına resmi törenler yapılırdı. İşte bakanlar, başbakanlar, meclis başkanları Melek anne diye Melek İpek'in elini öperlerdi. Ve böylece saygı, sevgilerini gösterirler. Hayırseverleri de teşvik ederlerdi. Fakat vesayet kalktıktan sonra artık siyasal iktidar hayırseverlerin bağışlarına ihtiyaç duymadığını, elinde devlet bütçesi gibi büyük bir hazinenin, Diyanet Vakfı gibi çok büyük geliri olan bir vakfın olduğunu görünce artık hayırseverlere ihtiyacı kalmamıştı. Hayır yapılacaksa Nevzat Tandoğan'ın yine 40'larda solcu gençlere dediği gibi, ulan siz kim oluyorsunuz, bu memlekete komünizm lazım olursa biz getiririz dediği gibi, bu memlekete hayır lazımsa artık hükümet bunu kendisi yapardı. Siyasal İslam'ın geçmişinde işte bir 28 Şubat kırılması vardır. Burada hem İmam Hatiplerin yasaklanması, hem camilerin yasaklı hale gelişi, işte camilerde açılan Kur'an kurslarının yaş sınırı getirilerek ortaokul öncesi çocukların Kur'an kursu eğitimi alması yasaklanmıştı. Camiler bu yönüyle de önemliydi siyasal İslamcılar için. Bir de 28 Şubat'ta sürecinde devletten, özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nden yapılan dindar tasfiyesi vardı. O zamanki siyasal İslam'ın partisi, Refah Partisi, bu ordudan atılan subaya subaya sahip çıkmıştı. Hatta şöyle diyordu bir temsilcileri: ordudan ihraç olan bizde paşa olur.
gibi söylemler geliştirdiler. Hatta oradan ihraç edilen 100'e yakın subayı da o zamanki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde istihdam ettiler. Halen de birçoğu çalışmaya devam etmektedir orada. İşte 28 Şubat'ta dindar askerlerin çektiği sıkıntı, anneleri başörtülüyse lojmanlarına giremez. Hatta ordu evinde düğün yapılıyorsa düğünü olan teğmenin annesi başörtülüyse düğüne katılamaz gibi absürtlükler de oldu tabii ki. Silahlı kuvvetler personeli vasıtasıyla Anadolu halkını da dizayn etmeye, onların giyimini, kuşamını karışmaya kalkıştı. İşte annesi başörtülü olanların dosyasına bakıp bunları ihraç etme. İşte 28 Şubat sürecinin sonunda 3500'e yakın subay ve astsubay silahlı kuvvetlerden tasfiye edilmişti. Yine o dönemde 5000'e yakın öğretmenin de tasfiye edildiği milli eğitim kadrolarından söylenmektedir. Fakat işte o dönemde dindarların bu sıkıntılarından sonra gerçek iktidar haline gelince siyasal İslamcılar 2010'dan sonra dindar insanlar çocuklarını orduya verdiler başörtülü halleriyle, başörtülerini saklamadan. Bunlardan birisi de Melek Çetinkaya'ydı. Melek Çetinkaya'nın oğlu işte 15 Temmuz darbe girişimi olduğunda Hava Harp Okulu son sınıfında okuyan bir öğrenciydi. Bu öğrenciler hepinizin malum işte otobüslere doldurulup İstanbul'a getirilip Boğaz Köprüsü'nde zorla Boğaz Köprüsü'nü kesen askerlerin yanına, ne acıdır ki yine bir general tarafından götürülüp sonra da halka linç ettirildiler. Üstelik ondan sonra da 350'ye yakın Harbiyeli darbeye karışmaktan müebbet hapis aldılar. Bu hapislerden birisi de, hapis alanlardan birisi de Melek Anne'nin, Melek Çetinkaya'nın oğluydu. Melek Çetinkaya bütün Harbiyelilerin annesi olarak herkesin hakkını savunmaya, sormaya başladı. Oğlum suçsuzdur'dan Harbiyeliler suçsuzdur'a geçti ve bunu çok güzel izah etti çeşitli platformlarda. Sokaklarda Cemal Yıldırım'la birlikte tişört, üzeri yazılı tişört eylemleri yaptılar.
Her sokağa çıkışlarında gözaltına alındılar. Fakat yılmadılar. Melek Anne'yi susturamadılar. Melek Anne'nin bir özelliği de çok güzel konuşan bir insan olması. En son Akit TV'ye, iktidarın medya tetiği olan, medya silahı olan Akit TV'ye çıkarıldı. Yine orada konuştu. Oradaki sözlerin işte oğlum suçsuzdur demesi suçu ve suçluyu övmek olarak gösterilerek herhalde dünya adalet tarihinde ancak Kafka bunu izah eder. Böyle bir şey yoktur. Melek Anne şu anda 2 aya yakın süredir İstanbul'da hapiste. Diğer hayırsever Melek Anne'ye ne oldu? İşte artık bu ülkeye cami lazımsa, okul lazımsa, hayır ve bağış lazımsa onu da hükümetimiz yapar diyen siyasal iktidar. Jakobenlik değişmedi. Jakoben pozitivist cumhuriyetçilikten Jakoben İslamist cumhuriyetçiliğe geçtik. Ama Jakobenlik baki kaldı. Artık hayırseverlerin hayrına ihtiyaç yok. Onların biat etmesine ihtiyaç vardı ve Melek Anne'nin oğullarının şirketlerine el konuldu, evlerine, barklarına, bütün mülklerine el konuldu. Malınız, mülkünüz mukaddestir, korunmuştur dediği halde Allah'ın peygamberinin veda hutbesinde bunların mallarına el konuldu. 70 küsur yaşındaki Melek Anne sokağa atıldı. Üstelik bu hükümet 20 yıldır 20 milyon üzerindeki insana sosyal yardım yapmaktadır, maaş vermektedir. Buna rağmen Melek Anne'yi hapsettiler. Evet, şimdi Ankara mabetsiz şehir olmaktan çıktı. Artık mebzul miktarda mabedin olduğu bir şehir haline geldi. Siyasal İslamcılık açısından Ankara'ya İslam'ın mührü vuruldu. Fakat Ankara meleksiz kaldı. Melekler hapsediliyor. Melekler şehir dışına çıkarılıyor. Bu hale geldi siyasal İslam Türkiye'de. Patates muamelesi yapılıyor insanlara. Bunu daha sonra başka bir konuşmada izah edeceğim.
İşte enteresandır. Adalet, adalet diye bağıran siyasal İslamcılar adalet arayışında olan melekleri hapsettiler. Bir melek çocuğu ölen adam, Rabia Naz'ın babası, kızının ölümünü araştırdığı için o da hapse düştü maalesef. Yani adalet arayışları Türkiye'de artık adaleti arayanların hapse düştüğü ya da Ebru Timtik gibi ölüm oruçlarıyla öldüğü bir Türkiye'ye dönüştü. Allah sonumuzu hayretsin. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.